Değerlerin her şey gayet normal. Folik asitle demir hapı yazdım sana. Bir de kalsiyum. Doğal beslenmeye dikkat et.
Kız mı erkek mi gördün mü?
3 ay sonra belli olur.
Tamam. Sağ olasın doktor hanım. İyi günler. Hepsi de çok güzel. O kız şimdi bana yine köylü desin de göreyim.
Aldırma sen ona, güle güle kullan.
Al bunu sat. Aldıklarını karşılar mı bilmiyorum ama.
Tak onu koluna. Duymamış ol.
Olmaz, al şunu.
Ya hani sizin oralarda sonsuz erkek söylerdi. Bunlar hediye. Bitti.
Vallahi ne diyeyim. Allah yerini doldursun. Ama sen böyle paranı dağıtırsan hiçbir şeyin sahibi olamazsın, ben diyeyim.
Bak sen. Canımızın bile sahibi değilken mal mülk ne ki? Ha? Hadi atla.
Nasıl bir adamsın çözemedim ki ben.
Biz ilanda.
Bebek de olsun dışarıdan bitireceğim liseyi. Kazanacağım tıbbı da bak görürsün. Az bir durur musun?
Ne oldu?
Telefon kulübesi. Amcam kızını bir arasam, anamın hali nedir bir sorsam.
Sen bilirsin ama riskli değil mi?
Adresi demeyeceğim. Hem kardeşimden ileridir Elvan. Kaçmama da o yardım etti.
Peki, tamam.
Ana, niye ağlıyorsun yine? Gözünün yaşı kalmadı gayrı. Diyarım sebzeyi pek severdi.
Alo.
Elvan! Kimse varsa yanlış numarada kapat.
Dur çıkıyorum ben dışarı.
Kız, kim arıyor?
Seyran. Kavga etti nişanlısıyla yine zar.
İşimiz var, de oyalanma.
Diyar. Neredesin, iyi misin?
İyiyim, iyiyim, merak etme, İstanbul'dayım.
Nasıl gittin oraya?
Biri yardım etti. Elvan, anam nasıl?
Nasıl olsun? Gözü çıktı ağlamaktan. Nerede kalıyorsun? Ne yiyip ne içiyorsun?
Bir evde. Çok iyi bir adam. Doktora bilen götürdü beni.
Başına bir şey gelmeye.
Yok, öyle bir değil. Sen beni düşünme şimdi. Babam, ağalarım ne diyorlar, arıyorlar mı beni?
Ağaların işi gücü bıraktı. Biri Adana'da, bir yeri Antep'te. Sokak sokak seni soruyorlarmış.
Serdem, ondan hiç haber var mı?
Onun da hakkında hüküm verdiler. Ama sen merak etme. Ben haber ettim. Kaçtı.
Nereye kaçtı?
Kimse bilmiyor. Telefonun neyini burada bırakmış herhalde. Babasının ağzını burnunu kırıp atmışlar. Yemin billah etmiş. Bilmiyorum diye.
Her gece İstanbul'a gidişimizin hayalini kuruyorum.
Güzel işte. İnşallah olacak Diyar. İnşallah olacak. Ah Diyar. Hani beraber gelecektik buraya?
Kötü haber mi?
Serdem'den hiç haber yok.
İyi yönden baksan biraz da. O da hayatta o zaman.